Merhabalar herkese, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün geçen haftaki videonun devamı olarak Amerikan borsasındaki en iyi hisseleri analiz ettiğim ikinci video ile karşınızdayım. Bu ikinci videonun da ilk video gibi birçok yatırımcı için çok ilgi çekici olabileceğini düşünüyorum ve bu bölümde de beşer hisse analizi yaparak neden bu hisselerin benim yatırım stratejime göre en iyi hisseler olduğunu ve sizler için hangi hisselerin daha uygun olabileceğini teker teker analiz edeceğim. Tekrar etmek isterim ki belki bazılarınız seçtiğim hisseler için "Kaan, ben bunlardan daha iyi hisseler olduğunu düşünüyorum" diyecektir. Ancak unutmayın ki ben bugün hem en iyi risk dağılımını sunan hem de finansal tablosu sağlıklı olan şirketlerin uzun vade potansiyellerini göz önünde bulundurarak çıkarımlar yapacağım. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Böylece ülkemizde daha fazla insana ulaşıp finansal okuryazarlığı artırmak adına hep beraber çalışabiliriz. Kanala gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum ve artık başlıyorum. Amerikan borsasında benim yatırım stratejime göre satın alıp sonsuza kadar elinizde tutabileceğiniz bugünkü ilk ve toplamda 6. hissemiz, bazılarınızın belki severek yediği, bazılarınızınsa hissesinin uzun vadede sağladığı stabil büyümeyi takip ettiği Amerika'nın en büyük fast food zinciri McDonald's'tır. McDonald's günde yaklaşık 70 milyon müşteriye hizmet veren, dünyanın neredeyse her ülkesinde aynı standartta ve lezzette fast food yemek seçeneği sunabilen ve aynı zamanda localization dediğimiz yerel marketlere göre menüsüne eklediği özel lezzetlerle de satışlarını daha da artırabilen devasa bir şirkettir. McDonald's kendisine en yakın rakibi Starbucks'ın yaklaşık 2 katı kadar fazla bir gelire sahiptir ve 2020 yılının en değerli fast food şirketidir. Bunun dışında 1977 yılından beri, yani yaklaşık 45 senedir temettülerini aralıksız ödeyip bu temettüleri de artırmayı başarabilmiştir. McDonald's hissesi bugün %2.16 gibi bir temettü getirisine sahiptir ve ilk bölümde saydığım şirketlerin bazıları gibi bir dividend aristokrattır. Yani temettülerini son 25 yıldan fazla bir süredir aralıksız olarak ödeyebilmiştir. Finansal tabloya bakarsak kar kazanç oranı 26 olan McDonald's son 4 senedir gelirini stabil bir seviyede tutabilmeyi başarmıştır. Pandemi döneminde restoranların kapatılmasıyla gelirinde biraz düşüş gerçekleşse de McDonald's uzun vadede bence hem iş modeli nedeniyle hem de yüksek erişilebilirliği nedeniyle müşteri bulması hiç sorun olmayacak ender firmalardan biridir. McDonald's'ın hisse başına karı da pandemi dönemine kadar stabil bir şekilde artmayı başarmıştır ve restoranlarının bulunduğu konutların da bazılarının sahibi olduğu için McDonald's gayrimenkulden de para kazanabilmektedir. Bu nedenlerden dolayı da McDonald's benim uzun vade için en sevdiğim hisselerden biridir. Amerikan borsasındaki bugünkü ikinci hissemiz ünlü yatırım gurusu ve dünyanın gelmiş geçmiş belki en başarılı yatırımcısı olan, aynı zamanda dünyanın en zengin 6. kişisi konumunda olan Warren Buffett'ın kurduğu Berkshire Hathaway'dir. Berkshire Hathaway dünyanın en büyük ikinci holdingidir ve tamamen yatırımlarıyla para kazanan, aynı zamanda Bill Gates'in de yönetim kurulunda bulunduğu bir imparatorluktur. Berkshire Hathaway uzun vade odaklı olarak yatırım yapmak, Warren Buffett'e güvenmek ve onun yatırımcılık stratejisini takip etmek demektir diye düşünebilirsiniz. Uzun vadeyi burada özellikle kullandım çünkü eğer 1965 yılında bir Berkshire hissesini 1000 dolar yatırım yapsaydınız günümüzde tam 18 milyon dolara sahip olabilirdiniz. Yani bu hisse özellikle growth investor dediğimiz Temettüleri çok düşünmeden hisse fiyatlarının büyümesi üzerine yatırım yapmayı seçen yatırımcılar için inanılmaz iyi bir performanstır. Bunlara ek olarak Berkshire portföyünde oldukça çeşitli endüstrilerden çeşitli şirketler barındırmaktadır. Yani aslında bir endeks fonu gibi size güzel bir risk dağılımı sunabilirken bir endeks fonundan belki de daha iyi olarak Warren Buffett'ın elinden geçmiş yüksek potansiyelli firmalara erişmenizi sağlayabilir. Finansal tabloya bakarsak Berkshire Hathaway 2020 sonu itibariyle tam 286 milyar doların üzerindedir. Yani bu şirket bir önceki hissemiz McDonald's'ın yaklaşık 5 katından fazla bir para kazanmaktadır. Berkshire'ın hisse başına karı son 4 yılda dalgalı seyretse de borç seviyesini oldukça iyi bir seviyede azaltabilmiş. İngilizce'de total assets dediğimiz sahip olduğu toplam varlıkları da bir pandemi geçirmemize rağmen 60 milyar dolar kadar artırabilmiştir. Unutmayın ki Berkshire sadece şirketlerin hisselerini değil, bazılarının çoğunluğunun da satın aldığı için bu şirketleri yönetebilmektedir. Bu nedenle Berkshire'ın sahip olduğu toplam varlıklar, sahip olduğu şirketlerin operasyonlarını, bilançolarını ne kadar büyütebildiklerini gösterdiği için oldukça önemlidir. Son olarak Berkshire Hathaway A hissesi, yani şirketin kuruluşundan beri aktif olan hissesinin fiyatı yaklaşık 430 bin dolar seviyesinde olmasına rağmen B hisseleri yaklaşık 280 dolardır. Yani satın alınabilirlik açısından da bu hisse oldukça elverişlidir ve bir endeks fonuna oranla belki kötü performans sergileyen firmalara sahip olmadığı için de uzun vadede oldukça yüksek getiriler kazanabilmenizi sağlayabilir. Bugün analiz edeceğimiz 3. ve toplamda 8. hissemiz 2019 yılında değerlemesi 1 trilyonu aşan 3. şirket olmayı başarabilen ve dünyanın en zengin iş insanlarından biri olan Bill Gates'in de kurucuları arasında olduğu, hepimizin de yakından tanıdığı bir yazılım ve teknoloji firması olan Microsoft'tur. Microsoft bilgisayar yazılımlarından bilişim hizmetlerine ve kişisel bilgisayarlara kadar oldukça geniş bir hizmet portföyüne sahiptir ve dünyanın en büyük yazılım firması olmasının yanı sıra Xbox gibi yakından tanıyabileceğiniz bir oyun konsolunun da üreticisidir. Yani Microsoft bir sürü farklı gelir kanalıyla servetine servet katabilmektedir. Finansal tabloya bakarsak Microsoft %0.74 gibi oldukça mütevazi bir temettü getirisi sunmasının yanı sıra gelirini son 4 yılda hiçbir kesintiye uğramadan milyar dolarlar seviyesinde artırmayı başarmıştır. Bunun dışında faiz ve vergiler öncesi gelirini de son 4 yılda neredeyse tam 2 katına çıkarabilmeyi başarmıştır. Ve hisse başına karını da oldukça stabil bir şekilde artırabilmiştir. Borçlarını da iyi bir seviyede tutup yavaş yavaş azaltabilmeyi başaran Microsoft yaklaşık 300 milyar doların üzerinde bir toplam varlığa sahiptir. Yani bu şirketin gerçekte ne kadar büyük olduğunu siz tahmin edin. Belki Berkshire Hathaway kadar fazla bir geliri olmasa da Microsoft'un borsadaki şirket değerlemesi tam 2.3 trilyon dolardır. Son olarak Microsoft'un fiyat kazanç oranı 37 seviyesinde olmasına rağmen bu kadar bilinen ve dünyaca ünlü firmalar arasında oldukça iyi bir seviyededir. Özellikle koronavirüs pandemisi nedeniyle dünya üzerinde daha da hızlanan teknoloji ve dijitalleşme trendi özellikle uzun vadede Microsoft gibi bir teknoloji devinin işlerini daha da büyüteceğini öngörebileceğimizden dolayı bu hissenin de Amerikan borsasında uzun vadede elinizde tutabileceğiniz en iyi hisselerden biri olduğunu düşünüyorum. Amerikan borsasında işlem gören bugünkü dördüncü hissemiz büyük ihtimalle şu an cebinizde duran telefonun da üreticisi olan ve Amerikan borsası tarihinde 1 trilyon değerleme barajını aşabilen ilk şirket olan elektronik aletler ve yazılım üreticisi Amerikan teknoloji devi Apple'dır. Apple özellikle iPhone'ların hayatımıza girdiği 2000'li yılların sonundan günümüze kadar geliştirdiği iPad, Mac, Apple Watch gibi birçok kullanıcı dostu ürünüyle hem dünyanın en büyük elektronik ürün üreticisi konumundadır hem de sahip olduğu teknolojiyi basit ürün dizaynlarıyla oldukça etkileyici bir şekilde pazarlayabilmektedir. Apple %0.57 gibi mütevazi denilebilecek bir temettü getirisi sunmasına rağmen bu kadar popüler ve ürünlerini yaygın olarak kullandığınız bir firma olarak 30 gibi bence çok yüksek olmayan bir hisse fiyat kazanç oranına sahiptir. Değerlemesi 2,5 trilyon doların üzerinde olan Apple'ın finansal tablosuna bakarsak son 4 senede gelirini sabit bir şekilde arttırmayı başarabilmesinin yanı sıra hisse başına karını da aynı oranla artırabilmiştir. Ek olarak borç seviyesini şirketi büyümesine rağmen her geçen yıl azaltabilmeyi başaran Apple yaklaşık 70 milyar dolardan fazla bir nakit rezervi üzerine oturmaktadır. Yani Apple S&P 500'daki, yani Amerika'nın en değerli 500 firmasının çoğunun toplam değerlemesinden bile fazla bir nakit rezervine sahiptir. Eğer bu bilgi size de Apple'ın gelecekte bu parayla şirketi daha ne kadar fazla büyütebileceğini düşündürüyorsa Apple sizin için de uzun vadede elinizde tutmak için oldukça elverişli olan hisselerden biri olabilir. Bugünkü videomuzdaki 5. ve Amerikan borsasındaki en iyi hisseler serimizdeki toplam 10. hissemiz dünyanın en büyük sabun üreticisi konumunda bulunan ve 200'den fazla ülkede ürünlerini bulabileceğiniz, dondurmadan çaya, kişisel bakımdan temizlik ürünlerine kadar geniş bir ürün portföyü sunan Unilever'dır. Unilever, Algida, Dove, Magnum, Rexona gibi dünyaca ünlü birçok markayı bünyesinde bulundurmasının yanı sıra hissesi de %3.76 gibi bu büyüklükteki bir firma için oldukça başarılı bir temettü getirisine sahiptir. Bunlara ek olarak Unilever'ın hisse fiyatının kazancına oranı 22,5 iken 2020 yılındaki gelirini tüm dünyada bir pandemi geçirmemize rağmen geniş bir ürün yelpazesine sahip olduğu için hiçbir zarara uğramadan aynı seviyelerde tutabilmeyi başarmıştır. Yani şöyle düşünebiliriz. Bu geniş ürün çeşitliliği sayesinde Unilever yazın dondurma ve ikram sektöründe satışlarını ekstra ilerletebilirken pandemi döneminde temizlik ve hijyen sektörlerine hitap eden ürünleriyle satış yapabilmektedir. Yani her şekilde bir Unilever ürünü her dönemde karşımıza çıkacağı için şirketin uzun vadede para kazanamama gibi bir duruma düşeceğini hiç sanmıyorum. Finansal tabloya devam edersek Unilever'ın hisse başına karı son 2 senede bir pandemi geçirmemize rağmen stabil bir seviyede kalabilmesinin yanı sıra nakit rezervini de her geçen yıl artırabilmiştir. Son olarak Unilever'ın faiz ve vergiler öncesi karı son 3 senede azalmasına rağmen yatırımcısına sunduğu yüksek temettü getirisi, yıllar içinde stabil bir şekilde spekülasyonlardan uzak olarak artan hisse performansı ve geniş ürün çeşitliliği sayesinde uzun yıllar boyunca ürünlerine talebi eksilmeyecek bir iş modeline sahip olduğu için borsada işlem gören en iyi firmalardan biri olduğuna inanıyorum. Bu arada arkadaşlar, Unilever diğer hisseler gibi Amerikan borsasında işlem görmemektedir. Ancak yabancı bir hisse olduğu için kesinlikle uzun vade portföylerinde kendine yer bulabilecek bir hisse olduğu için onu da bu videoda analiz etmek istedim. Yani Unilever hissesinin bugünkü diğer hisseler gibi Amerikan borsasında değil, Hollanda, Almanya ya da İngiltere borsasından kolayca satın alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu sayede kanalı büyüterek daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabilirim. Videonun altında da yorumlarınızı veya düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Haftaya 3. bölümle tekrar karşınızda olacağım. Son olarak kurucu ortaklarından olduğum şirketimizden yurt dışında eğitim, kariyer danışmanlığı gibi profesyonel hizmetler almak istiyorsanız videonun altındaki mail adresinden de bana ve ekibime ulaşabilirsiniz. Haftaya Yeni Para'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.